Hocam ben yirmi yıldır bu hastalığın pençesinde gitmediğim doktor kalmadı. En son tavsiye usulü sizi önerdiler ve buraya geldim.
Tedaviye başlayalı yaklaşık iki yıla yakın bir süre oldu. Hastamız tertemiz. Hastanın göğüs kısmında bacaklar, kollar, saçlı deride, sırt, ellerde, burun kenarlarında lezyonları vardı. Tamamı iyileşti ancak burun kısmındaki lezyonlarla göğüs arasındaki lezyonlar seboreik dermatit dediğimiz, hemen hemen her videoda bahsediyorum. Sedef asla tek başına olan bir hastalık değil. Mutlaka yanında kardeş hastalıkları var. En büyük kardeşlerinden bir tanesi seboreik dermatit, romatoid artrit, ankilozan spondilit. Sedef hastalığı her ne kadar bir cilt hastalığı desek de immün sistemi aslında bozuk. İmmün sistem terapisi burada iki yıl sürüyor. Halil Bey ile bir yılını tamamladık. Bağırsakla karaciğer biliyorsunuz iki bitişik organ. Şimdi bugünden sonra hastaya bir yılda karaciğer detoksları vereceğiz. Özel diyetleri var. Probiyotikli diyetleri var. Asıl amacımız neydi? Vücuttaki probiyotik miktarını yükseltmek. Bir insan ömür boyu dışarıdan probiyotik takviyesi almaz. Önemli olan doğru olan doğru beslenme. Diyetini yapmayan bir hastanın buraya gelmesinin de bir anlamı olmaz. Gene cilt bakımları var. Bir yıl sonra bugüne tekrar randevu vereceğiz.
Hocam ben yirmi yıldır e, bu hastalığın pençesinde gitmediğim doktor kalmadı. En son tavsiye usulü sizi önerdiler ve buraya geldim. Bir buçuk yıldır buradayım. Şu an geldiğim güne nazaran bütün yaralarım iyileşti. Psikolojim düzeldi. Size teşekkür ediyorum hocam.
Şimdi her hastayı iki yıl burada takip ediyoruz. Yarayı iyileştirdik, hastayı gönderdik. Böyle bir tedavi metodumuz yok. Tedavi en az iki yıl sürüyor. Bu iki yıl içerisinde hastayı romatoid artrit, ankilozan spondilit, sistemik lupus eritematozus, Hashimoto tiroidi, sarkoidoz, ülseratif kolit, Crohn, seboreik dermatit gibi hastalıklarında tanı ve tedavisini yapıyoruz. Gene mutlu sonla biten bir hasta. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.